Merhaba arkadaşlar, SuperEpicalGaming'den ben Bora. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün de arkadaşlar e, sizlerle birlikte mezar yapımını göstereceğim. Yani programsız, program falan yoktur ama yine de ben göstereyim. İlk olarak e, taş basamak, su kova, su, yatak, çimen, tabela, meşe fidanı ve kemik tozu gerek. Şimdi arkadaşlar başlayabiliriz. İlk olarak e, taş basamaklarımızı dizeceğiz. Ortası arkadaşlar iki tane kalacak. Allah. Yani şurada iki bölüm kalacak. Bir, iki. Ben yine de bir bakayım da şöyle. Hı. Beş, tamam. Sonra e, su yapmak için, yani suyu koymak için e, yer yapacağız. Yani böyle. Çok kastığı için pek olmuyor ama. Buraya arkadaşlar su koyacağız. E, su e, batıl inanç gibi bir şey. Yani kuşlar gelip su içsin diye. Yani pek bilmiyorum ama genellikle bazıları öyle yapıyor. Sonra da e, buraları açarak içerisine yatak koyacağız arkadaşlar. O da şöyle. Sonra da üstüne arkadaşlar e, toprak koyacağız. Üzerine de çimen koyuyoruz. Yani daha güzel dursun diye. Daha sonra ise e, şuraya da suyumuzu koyduktan sonra e, tabelayı alıyoruz ve hı. Mesela ben yani kendi mezarımı yapayım, Allah korusun da. E, mesela bin dokuz yüz altmış beş diyelim. Atıyorum kafadan. iki bin yirmi bir mesela. Bu böyle. Yani yanlış ya oldu. Yine yanlış oldu. Şunu arkadaşlar düz yapacağım. bin dokuz yüz altmış beş iki bin yirmi bir. Ve arkadaşlar e, ruhuna pardon ruhuna El Fatiha. Ve bunları da yazdıktan sonra mezarımız hazır. Daha güzel yapmak için kenarlarına ağaç gibi şeyler koyabiliriz. Bunları büyütelim böyle. Kemik tozuyla.
Biraz da çimen koyalım. Daha güzel gözüksün. Evet arkadaşlar, e, mezarımız hazır. Şunları da şey yaptıktan sonra, eyvah. Neyse, kapattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mezarımız hazır. Ve böylelikle, böylelikle size bir şey daha göstermiş oldum. Herkese iyi günler arkadaşlar.